Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband Saltanat-ı Selçuklu modunun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hepinize geçen videoma verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim ve aa, biraz soluklanayım, ne konuştum be. Hadi oyuna giriş yapalım arkadaşlar. Ee, en son Aleppo Kalesi'ni kuşatmıştık galiba ama e, alamayacağız sanırsam. Neden? Çünkü üstüm atlı birliklerle dolu. Birazcık okçu almam lazım ki biz e, kaleye ilerleyene kadar, o kuşatma kulesine ilerleyip içeri giriş yapana kadar bizi korusunlar. Birkaç okçuya ihtiyacım var. Ee, o zaman Aleppo Kalesi'ne en yakın toprak parçam nerede var acaba? Başınızı döndürdüğüm için özür dilerim bu arada. Antakya benim değil, Edassa benim değil, Adana benim değil. Uuu, toprağım kalmamış. Musul benim mi? Musul da benim değil. Allah Allah. O zaman ne yapıyoruz abi? Buradan Kayseri Kalesi'ne kadar e, topukluyor muyuz? Hemen hızlıca topuklayalım. Birazcık okçu alıp geri gelelim o zaman. Öyle yapalım. Kral Doge Domenisya. Yok abi, daha Venediklileri bitireceğim ben. Venediklilerle işim var benim. Şimdi abicim bir şey sorabilir miyim? <clears throat> Buraya mahkum kule... Mahkum. Buraya mahkum kulesi yapsana bir tane kardeş. Şimdi ne yapabiliriz karşıma? Abi e, on tane falan atlı asker verip okçu alabilirim de. Nah sana okçu dedi bana ya. Aa, okçumuz varmış. Tamam. Bunları öne alalım. Ama yirmi bir tane fazla gelir. beş tanesini ver. on altı tane iyi. Onlar da giriş yapana kadar gulam atlılarını korur. Korur. Oldu da bitti. Maşallah. Hadi bakalım hemen geri dönüş yapalım arkadaşlar. O Aleppo Kalesi'ni geri istiyorum çünkü. Ya e, bir türlü doğru durmuyorlar abi. Biz batı tarafından bastırıyoruz. Onlar doğudan geliyorlar. Yani çift taraflı savaşmak gerçekten çok zor. Ee, bu yüzden önceliğimizi belirlememiz gerekiyor. Aslında batıda hakimiyeti sağladık sayılır ama görüyorsunuz arkadaşlar, adamlar durdurak bilmiyor. Yani e, biriyle uğraşırken diğeri tekrar hazırlanıp saldırıyor. Batı'da neredeyse hakimiyet kurduk sayılır. Aslında önceliğimizi batıya verebiliriz. Ama ve lakin doğuyu da boş bırakmamak gerekiyor. Sıkıntı. E, Aleppo Kalesi'ni eğer şimdi ele geçirmezsem daha sonra buraya düşman takviye birlik yığacağından dolayı ele geçirmem sıkıntı olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden e, bir saniye. Ee, Steam'den bir mesaj gelmiş de bazıları sana egolu falan diyor, ondan cevap veriyorsun ama bazıları bunu anlamıyor. Video çekeceksin ya da ondan demiştim rahatsız etmeyeyim diye. Estağfurullah, estağfurullah. Ya arkadaşlar yani <clears throat> rahatsız edilecek bir durum yok. İster istemez çok affedersiniz götüm kalkıyor. Hani çok büyük ego sahibi değilim. Ee, sizlerle birlikte yükseldim ben. Sizlerle birlikte büyüdüm YouTube'da. Ee, daha benim videolarım dört yüz seksen p'ydi, yarım ekrandı, ses kötüydü, şuydu buydu. Siz benim hep yanımdaydınız. Depresyondayım diye video çektim. Videoma bin like geldi abi. Ben sizin gibi güzel insanlara karşı nasıl ego şey yapabilirim ki, egolu davranabilirim ki? Sizler olmasaydınız ben olmazdım. Bu kadar basit olay yani. O yüzden e, size karşı götüm kalkmaz. Ama ister istemez e, götüm kalkıyor. Yani ne açıdan? Ne kadar çok göt dedim ya.
Ne açıdan? Şey yani abi, kendime özgüvenim geliyor ya. Ben biliyorum çünkü benim arkamda yirmi beş bin insan var ya. Abone olmayanlar, işte videoyu izleyenler, hesabı olmayanlar falan filan. Benim arkamda bir sürü insan var. Benim yanımda bir sürü dostum var. Kardeşim, arkadaşım var. Hey yavrum hey. Yani insana ister istemez özgüven geliyor. O açıdan mutluyum abi. Bazılarına cevap vermiyorum. Evet, bu ego olarak görülebilir ama cevap verilecek şey var, cevap verilmeyecek şey var. Yani nedir misal cevap verilmeyecek şey? Aslında çok nadir abi. Yani bana tutup da işte hani e, okula gidiyor musun? Annenden izin aldın mı video çekmek için tarzında. Oo! Kuşatma kulesi hazır oldu ama adamlar baskına geldi. Gel lan gel. Hemen bir grubu düzeltelim. Şöyle başa alalım. Arkadan okçular sıksın. Sonra arkadan tekrar süvariler, okçular falan. Gelin bakalım oğlum. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Hiç şey yapmayın, telaşlanmayın yani. Hey yavrum hey. Siz gelirsiniz bir iki, ben doğrarım on iki. <laughs> Seninle ölene kadar savaşacağız demeden önce bir kaydı kontrol edeyim ki e, kayıt ölü olmasın abi. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur. <clears throat> Birazcık mikrofonun falan ayarlarıyla oynadım. Çünkü sesimin az geldiğini fark ettim. Umarım bu sefer de e, bokunu çıkarmamışımdır yani. Bir az geliyor, bir çok fazla geliyor. Böyle bangır bangır bağıra bağıra çıkmamıştır ses inşallah. Güçlendirmeyi dört, çarpanı iki yaptım. Acaba çarpanı iki yapmakla hata mı yaptım? Bu arada ekranımın ortasında koca bir leke var ama onu şu an silemiyorum maalesef. <clears throat> Yani savaşı bırakıp bezi alıp ekranı mı sileyim abi, ne yapayım? Bu arada onların hücum etmediği iyi oldu. Neden onların hücum etmediği iyi oldu? Çünkü onlar hücum etseydi sıkıntı çıkabilirdi. Kargılı atlıları çok çünkü. Abi bir saniye, ben kendi dediğimi duyamıyorum ya. Vam, bir, bir saniye, bir saniye. Şöyle. yüzde seksen dört mü? What is the problem? Şöyle azıcık açalım. Allah Allah. Niye yüzde seksen dört? doksan dokuz falan değil miydi? Bir hata mı yaptım acaba? Şunu fare hareketine göre, fare hareketine göre blok yapamam abi. Sorry. Elimden gelenin en iyisi bu galiba. Aynen. En iyisi buymuş. Hala en zorda mı diye baktım. En zorun bir tık aşağısı. En zor ne? Fare şey bloklamayı da kendi fare hareketime göre yaparsam en zor o. Ama bloklamayı öyle yaparsam kesinlikle dayak yerim yani ben burada. <clears throat> Daha hala çünkü doğru düzgün blok yapmayı öğrenemedim. Bu arada özlemişim lan atla koşturup koşturup böyle milletin kellesini almayı. Vallahi bak siz satırdan bıktınız ama ben kendi satırımı bile özlemişim. Hatta kendi kendine oka geçen e, mouse klavyeyi. Gerçi hep aynı mouse'u klavyeyi kullanıyorum da. Onlar da değişecek abi. Onlar da değişecek. Zamanla tüm ekipmanları profesyonelleştireceğiz ama bunlar zaman işi.
Bunlar zaman işi. Ve ben her zaman şuna inanıyorum abi. Olay ekipmanda değildir ya. Olay ekipmanda değildir. Yani sen şimdi ee, insan vardır. Elindeki en iyi imkanı sun. En yani yapabileceğinin en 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 iyisini yap. En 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 en. En iyisini yap abi. Yapabileceğinin en iyisini. Ya ona rağmen beceremeyebilir. Bu iş şey ya. Birazcık yetenek işi. Yetenek işi derken sanki şey. Ben YouTube'a video çekiyorum. Çok yetenekliyim. Yeteneksizsiniz Türkiye'ye katılacağım böyle. Çok güzel Warband oynarım. Götüm zora gelirse hile yaparım. Ben çok iyiyim. Bir numarayım. Ego tavan abi. Ego tavan. Ya yetenek işi derken o tarz bir yetenekten bahsetmiyorum. Ya konuşmayı bilmek lazım abi. Şimdi mesela hani savaş esnasında konuşmak kolay bir şey değil. Kafanda strateji geliştiriyorsun. Bak bir şeyi düşünürken düşündüğün şey farklı, söylediğin şey farklı. Yani bu gerçekten zorlayıcı bir şey. Düşündüğün şeyle söylediğin şeyin farklı olması. Atıyorum ben akşam yiyeceğim pilav üstü kuru fasulyeyi düşünürken size burada ya Mahmut abi geçen ne dövdük ya savaşta falan diye konuşabilirim. Bu yetenektir bence. Yani akşam yediğim kuru fasulye pilavı anlatsam yetenek olmaz. Bu arada akşam kuru fasulyeyle pilav yemedim. Niye akşam ne yediğimden bahsediyorsam. Ya şimdi listelemeye kalksak Osmanlı Fermanı gibi bir liste tutaca- tutacağından dolayı. O yüzden ben listelemiyorum. Bu arada arkadakini general zannettim. Meğersem uyanığın tekiymiş. Tırsakmış biraz herhalde eleman. Arkalarda, arka saflarda yer almış. Arka saflardakiler. Bir arada lisede öyle bir dizi vardı ya abi. Ya benim arkadaşım liseye giderken izliyordu. Ben hiç izlemiyordum da. Arka sıradakiler. Adamların olayı ne abi? Ders hariç her bok. Onu söyleyeyim. <laughs> Ders hariç her bok adamların olayı. Bir tane kız var, iki oğlan var. İşte o oğlanların ikisinin de kendi kendi çapında orduları var. Armileri var. Böyle armi kurmuşlar. Kapışıp duruyorlar. Olay o yani. Sürekli fight dönüyor. İşte biri team fight'tan kaçıyor. Biri tek yakalanıyor falan. League of Legends dilinde anlattım ben size yani. Açıp izlemenize gerek yok. Şimdi abi bir kız var. İki oğlan var. O iki oğlanın da arkadaş çevresi var. Kız için hepsi sürekli birbirine giriyor. Olay bu. Zaten başka ne beklenir ki? <laughs> Lise dizisi çevirdiğin zaman. Yani lisede zaten bir kavga olduğunda iki şekilde kavga olur. Ya iki şekilde kavga olmaz aslında. Kavganın tek sebebi karı kız meseledir, meselesidir yani yüksek ihtimal. Ben lisede hiç kız için kavga ettim mi? Etmedim. Etmem de abi. Ya kız için niye kavga edeceğim? Kız için kavga edeceğim derken şimdi bir şey gibi oldu bu. Sanki şey anasını satayım. Arenaya çıkıp çarpışıyoruz, kazanan hatunu alıyor. Öyle bir dünya yok tabi de. O şekilde bahsetmeyi de ben yanlış buluyorum. Çünkü niye? E, bahsettiğimiz şey bir insan. Mal değil. Mal olsaydı hani kazanırsam elma benim falan olsaydı. Ya ama içeri adam soktunuz. Oldu mu abi şimdi? Siz burada <coughs> <coughs> Ben fazla uzatmadan Naples'e mi gitsem acaba? Buradan Naples'e kaç günde gider ki yürüyerek? Ben buradan Naples'e gidene kadar adamlar orayı alır. Ben diyeyim zaten. Boşa gidiyorum da. Bari gittiğimde içeri fa- içeride fazla asker olmasın, hemen ele geçireyim, geri alayım. Abi ben kararımı verdim ya. Doğu tarafından elimi çekiyorum. Sürekli fetihlerimi batıya doğru yapacağım. Batıya, batıya yoğunlaşacağım. Ben dediğim gibi abi lisede ya de, lisede sadece kızdan kavga oluyor herhalde ya. Ben başka bir sebepten kavga görmedim. Arada Kurtlar Vadisi'ni fazla kaçırıp çete savaşı yapmaya çalışanlar da oluyor ama onlar nadir böyle. Nadir. Kurtlar Vadisi'ni fazla izlemek zarar tabii. Çok fazla izlediğin zaman çünkü kendini o evrenden çıkaramıyorsun. Polat Alemdar zannedip giriyorsun on kişinin arasında dayağı yiyip çıkıyorsun yani. Ben abi lisedeyken şey, Amerikan güreşi hastasıydım. Rey Mysterio. Bak benim lisedeki okul numaram altı yüz yirmi altı idi. Moruk. Rey Mysterio'nun biliyorsun sen bitirici hareketini. altı yüz on dokuz. Anlıyorsun? altı yüz yirmi altı diye havalara girmiştim yani. Hani Rey Mysterio'nun hareketine yakın diye. Rey Mysterio'nun hareketi de neydi öyle abi? Rey Mysterio Junior. Ya boyutu değil, işlevi lafını sonuna kadar hak eden bir insan. Çünkü Rey Mysterio'daki boy Undertaker'ın sağ bacağı kadar ama mühim olan işlev abi. Jeff Hardy vardı. Bilirsiniz Jeff Hardy, Matt Hardy. İki kardeşler. C M Punk bunları elemişti. C M Punk'ı kimse sevmez ama adam abi doğruyu savunuyordu yani. Doğruyu savunuyordu derken adam ne diyordu abi? Alkolden uzak durun, sigaradan uzak durun, içki içmeyin, sporcu adam örnek adamdır falan. Diğerleri de ne konuşuyor bu değişik ya falan filan yapıyordu böyle. Yani C M Punk sevilmezdi ama şeydi abi, adamdı yani. Bildiğin adamdı. Ama Jeff Hardy'yi galiba hileyle elemişti o. Sonra Jeff Hardy T N A'ya gitti. <clears throat> Ondan sonracıma dur bakayım neler vardı. Undertaker'la Kane. Tamam mı? İkisi normalde kardeşti. Sonra Kane'le araları bozuldu. Zaten Undertaker'a da mezarcı diyorlar abi. Ya altına sıçırtıyordu milleti ya. Bir ara şey bastı böyle. Neydi ya? Raw'ı, SmackDown'la Raw'ı biri basmıştı. Bir kurum gibi bir şey. Ne basmıştı? Galiba şeydi. Nexus mu diyorlardı kendilerine? Nexus mu diyorlardı? Bir şey diyorlardı ya abi böyle. Hani şeyi basmışlardı. SmackDown'la Raw'ı basmışlardı. La bir şey değil. Raw'da var ya, herkesin uğraştığı tek adam John Cena'ydı yani. Adam artık nasıl bir şeyse, nasıl bir kün güttürdüyse kendine, yemeyip içmeyip adamlar John Cena ile uğraşıyorlardı. Vallahi bak onu bile hatırlıyorum ya. Şimdi geçmişe dönüp bakıyorum da güzel günlerdi. <clears throat> Güzel günlerdi yani. Şişmandım ama kendimi atletik yapılı hissediyordum. Niye? Amerikan güreşi izleye izleye abi. Amerikan güreşini izleye izleye şey zannediyordum kendimi. İşte böyle dövüşçü, kral. Lan ne kadar özenirdim o Amerikan güreşçilerine ya. Bak şöyle yapsak sanki çok daha güzel olabilir gibi.
Acayip özenirdim Amerikan güreşçilerine. Zaten benim iki senelik bir vücut geliştirme geçmişim var. O iki senelik vücut geliştirme geçmişini ben SmackDown ve Raw'a borçluyum. İzleye izleye, özene özene şey yaptım. Bak e, en son hatırladığım kadarıyla benim özendiğim kimler vardı? Undertaker zaten benim bir numaralı favorimdi abi. Hareketine falan acayip tav oluyordum. Hatta e, milletle lisede kavga etmeden önce böyle sınıfta kavga dediğim işte birbirimizi yiyoruz abi, güreşiyoruz falan. Maksat ne? Güç gösterisi. Güç gösterisini yapmadan önce Undertaker'ın hareketini yapardım falan böyle. Şok slam vardı bilirsiniz belki. Adamı gırtlaktan yapıştırıyor. Sen kim bok diyor. Paçat diye yere bir atıyor. Zemin inliyor falan. Hey gidi günler hey ya. Ulan özledim şimdi ya. Yaşlandık be abi. Bir ayağımız çukurda öleceğiz yani yarın bir gün. <laughs> Sanki şeyden bahsediyorum. yirmi sene öncesinden bahsediyorum. Daha iki sene önce böyleydi. De ben ne çene çaldım moruk. Çene var icraat yok ya. Ben bu Palermo'yu alacağım aga. Palermo'yu alıp Venedik'i bitireceğim. Sonra gidip Milan'a vuracağım. Ondan sonra tüm yoğunluğu Abbas Halifeliğine. Abbas Halifeliğinden sonra da Anadolu Selçuklu Devleti'ne. Ondan sonra tamam, dünyanın egemenliği yani Karladya'nın egemenliği Osmanlı Devleti'nde olacak. Hey yavrum hey ya. Vallahi billahi. Bak abi şimdi ne aklıma geldi benim. Ben önceden çok fazla şiir yazardım bir de ya. Şiir yazmayı acayip severdim. Ya muhtemelen bu Palermo'yu alamayacağız biz ama. <clears throat> Ne yapsak ki? Girelim mi yine de? Hadi girelim bakalım ya. Na- alamayacağız ama olsun. Biz yine de bir girelim. Aa, yemeğim var aslında. Aslında yemeğim var. Yani erzaklarının bitmesini beklesem. Ya dayı orada bir dur ya. Orada bir dur ya. Bir saniye, bir saniye beyler. Bir saniye. Kaç kişi kuşatıyor Antakya'yı? Oo, reis sıkıntı. Antakya Brenz'in. Brenz orayı vermemesi lazım da. Muktedi gelirse verirler orayı abi. Muktedi gelirse verirler. Beyler ee, sorry. Maalesef. Bunu yapmak zorundayım. <clears throat> Lord Leopold gidiyor zaten. Lord Leopold'la birlikte dalacağız elemanlara. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm arkadaşlar. Yani hile kullanmayı ben de istemezdim ama Antakya şehrini veremem onlara. Zaten alt üstü yaptığım hile ışınlanma. Leopold, game satışı yapma evladım. Adam kervan peşine gitti. Bir saniye. Etraftan gelen destek var mı dayı? Oo, şunu tutalım, şunu şunu. Alo. Alo dostum, onlara değil, onlara değil, şunlara. Oğlum bak bunların hepsi bir araya gelirse sıçarız. Önce bir şu grubu eritelim. Leopold ne yapıyorsun abi? Satacağım mı geliyor mu? Satacağım mı geliyor mu? Gel. Abi gelsene şuraya. Lan oğlum şunları bir keselim. Gelecek destek gitsin onlardan. Abi bak olay burada başlar ya. Ana gruba dalmayacaksın abi. Gelecek desteği keseceksin. Kardeşim şimdi bir şey soracağım sana. Şu an politika konuşmak istemiyor musun?
Politika konuşmaktan yoruldun mu? Lan moruk, ilişkimiz yirmi beş, bari ilişkimizin hatırına lan. Allah Allah, gel bizim tarafa. Müttefik müttefiktir aga. Müttefik müttefiktir yani. Sonuçta. Ay neyse neyse. İşte imparatorluk yönetmek de böyle zor bir şey yani. Övünmek gibi olmasın da ben olmasam devlet iki güne çöker yani. Ben keriliyorum ya. Tabii abi. Tabii ben keriliyorum. Hop kargıdan dodge'ladım kargıyı. Sanki çok bir şey yaptım. Haydi birader ya Allah. Kese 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 kese. Aa, aa, abi, abi yardıma ihtiyacım var galiba. Arkadaşlar, arkadaşlar bir yol açar mısınız? Atımı sıkıştırdınız ama. Ayıp denen bir şey var. Abi şuna bakar mısın ya? Çil yavrusu gibi geldi herifler. Alo. Alo arkadaşlar. Arkadaşlar tanka fokus atılmaz bak. Tanka fokus atılmaz. Hep kaybedersiniz. Hep kaybedersiniz. Adamlar lan resmen az daha oyunu satıyordum ha. Resmen az daha oyunu satıyordum yani. Lan doksan dört kişi gelme. Oğlum az önce ben zaten doksan dört kişi kestim. Bu doksan dört kimi? Yazılar ne oldu abi? Bildirim çubuğu gitti. Vallahi işime gelir diyecektim. Geri geldi. <laughs> İyi insan lafının üstüne canım. Biz de senden bahsediyorduk. Selamı var. Her zaman bak, ne zaman eve telefon edilirse edilsin, kimle konuşuyorsa konuşsun, çocukların da çok selamı var. Tabii tabii. Halbuki kimsenin <laughs> selam söylediği yok. Söylediğimiz en büyük yalanlardan biri değil mi? Onun da selamı var. Ya kadın erkek herkes yapıyor abi bunu. Ya misal beni arkadaşım arıyor. Hani beni arkadaşım arıyor diyorum. Arkadaşımı birisi arıyor. Ben onunla oturuyorum okulun kafesinde. Ee, Samet de yanımda. Onun da selamı var. O kimse diyorum ben onun anlattığı yok, ana bacı kayılmaz tabii de. O kimse ben onun diyorum şey yapayım diyorum. Hani ee, düğmesini ilikleyeyim diyorum. Düğmesini ilikleyeyim ne abi? Ya onun diyorum şey diyorum. Söküğünü dikeyim diyorum. Anlıyor musunuz? Ya şey, ben küfür ediyorum, adam diyor onun da selamı var. Çok selam söylüyor. Hadi hadi. Bizde bir de telefon kapatamama adeti var abi. Yabancılarda da böyle mi bilmiyorum da. Bizde telefon kapatamıyoruz yani. Tanıdık biri olsun yeterli. Bu arada iki kişi girmiş adamlar. Hele diyorum ben bu doksan yedi kestim. İkinci doksan yedi kimin? Adamlar iki kişi girmişler. Bizde telefon kapatamama adeti var abi. Oldu oldu, çok selam çok selam, saygılar saygılar. Hani oldu, o da öpüyor, gözlerinizden öperiz, ellerinizden öperiz, sağlığınıza duacıyız. E kapat abi. Bir şeyi unuttun. Telefonu kapat. Ya sevgili durumu zaten apayrı bir durum arkadaşlar. Onu saymıyorum bile. O yani iki taraftan birinin şarjı bitmeden o telefon görüşmesi sona ermez. Ona alışkın, alışkın olduğumuz şeyler onlar. Ee, oğlanın falan dakikası yoksa hatun arar. Hatunun dakikası yoksa oğlan arar falan. Şarj bitene kadar böyle radyasyon beynin köküne köküne işler. Ona alışkınız da abi. Akrabayla, konu komşuyla konuştuğun zaman da kapatmıyorsun telefonu. O ne ya?
Hayır sen kapa. Ben hiç o muhabbete giremedim. Ben para yazmasın diye ko hani ben paket yapmaktan e, aciz bir insan olduğum için ne paketi lan millet hani beş bin S M S falan yapıyor, ben mesaj çekiyorum kırk kuruş kırk kuruş sokuyor bana böyle. <laughs> İşte benim şey e, ne ne hat. İşte benim hat sahibi sokuyor abi kırk kuruş kırk kuruş, arıyorum atıyorum dakika başı altmış kuruş giriyor bana. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani hayır sen kapa yok. İşte tamam neyse sonra görüşürüz. Kapatıyor musun? Çat bip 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 öküz. Hani lan ne yapayım, paketim yok, bir şeyim yok abi. Yok yani, durum fena. Şimdi beyler ee, ben çene çalıp saçmalarken ne oldu? Ne yaptık? Antakya şehrini kuşatan orduya gelecek takviyeyi kestik, tamam mı? Takviyenin önünü kesmeyi, takviyeyi biçmeyi başardık. Şimdi sıra ana orduda. İki seçeneğimiz var. Ya kaledeki orduyla birlikte kaleyi savunuruz ya da ana orduya bodoslama dalarız ki ana orduya bodoslama dalmak birazcık riskli işin açıkçası. Ben hemen bir kayıt almak istiyorum müsaadenizle. Kayıt aldım ve kaydımı kontrol edeceğim. yirmi dakika olmuş. Sözüm var yirmi beş otuz dakika sürecek dedim. otuz olmaz da hani yirmi yediye falan tamamlamaya çalışırım. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Eğer biz gelip buraya bodoslama kafa atarsak muhtemelen Halife Muktedi ile birlikte bir olup beni keserler. Kalenin içine girmek de istemiyorum. Çünkü kalenin içinde kendimi kısıtlanmış hissediyorum. Ayrıca kalede yeterince gelişmiş birlik yok. Bu sebepten dolayı böl ve parçala taktiğini uygulayacağım. Efendim gördüğünüz üzere seksen iki kişilik adam gaza geldi. Onu bölmeyi başardık ve sürüden ayrılan koyunu kurt kapar misali, ee, elemanın ağzına tüküreceğiz. Eleman dedim de benim kayınbirader, kayınbabam ha. Lady Tuan'ın babası. Az mı peşinden koştuk Lady Tuan'ın? beş sezon peşinden koştum abi. Evlendik, şimdi yüzüne bakmıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum ya. Vallahi bak nerede olduğunu bilmiyorum abi Lady Tuan'ın. Hangi şehirde, nerede, ne yapar? Fetih'ten zaman bulamıyoruz ki arkadaş. Ama bir ara ya keşke Warband'da harem kurma gelse. Kafaya bakar mısın ya? Kafa yapısına. Direkt kafa neye gitti? Hani daha iyi savaş mekanikleri, daha iyi düşman yapay zekası yok bende direkt. Ee, arkadaşlar Warband'da bir harem kurma eklersek, sayın oyun yapımcıları, buradan size sesleniyorum. Oyununuz çok güzel ama tek eksiği var. Harem lazım, harem harem. Böyle yirmi sekiz tane gorille evlenmek istiyorum ben. Şimdi bu yanlış anlaşılacak değil mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Yani benim ne söylemek istediğim anlaşıldı diye umut ediyorum. <clears throat> Birden fazla evlilik, diplomatik evlilik falan eklenmesini istiyor muyum? Yok, eklenmesini istemiyorum açıkçası. Eklenmese de olur da. Ne bileyim abi. <laughs> Direkt kafa oraya gitti benim ya. Oyun çok güzel ama harem eksik. Evet. Bir harem kursaydık. Nereden açıldı konu buraya? Lady Tuan'dan açıldı. Ne oluyor oğlum? Karşılıklı birbirinizi mi okluyorsunuz lan? Adamlar duello yapıyor moruk. Adamlar duello yapıyor. <laughs> Karşılıklı birbirini okluyorlar. Hey! Atı kestik.
Neyse, düşman nerede abi? Ben düşman göremiyorum. O yüzden böyle saçma saçma dolanıyorum. Orada bir tank mı var? Ne var abi? Sanki şey bu ora. Biri var da gelmiyor kimse. Bak açıkçası söyleyeyim mi abi? Benim e, Mount and Blade'in Bannerlord'dan beklediğim ne? Ya yeni oyuna ne eklenmesini isterim? Kaledeki askerleri konumlandırma. Kaleye asker veriyorsunuz ya, on piyade, yirmi süvari, otuz okçu falan filan atıyorum. Kalenin kuş bakışı bir görünümü olacak. Tıpkı işte Age of Empires'ta falan olduğu gibi. Ya da ben örneği şu şekilde vereyim. Ee, Lord of the Rings oynadıysanız Battle for Middle-earth ikide e, orada olduğu gibi bir kuş bakışı görünüm olacak. Biz oraya hangi askerin nerede duracağını seçeceğiz. İster tek tek, ister grup grup. Ya da tek tek olmaz, tek tek biraz sıkıntı olur. Grup grup abi. Misal askerleri beş gruba ayırdık. Ana grup, işte okçu grubu, şey grubu falan filan, iç kaleyi koruyanlar. Hani ben o yerleştirmeyi eğer ben yaparsam, hani oyun yapay zekasına göre kafasına göre çıkartmaz da ben yaparsam oyun tadından yenmez ve kale vermem abi. Ya bir tane kale almam yeterli. Kale. Bir tane kale almam yeterli. Kale vermem ben ya. Onun dizaynını öyle bir yaparım ki. Ya bir de ben e, açıkçası şey daha fazla diyalog seçeneği istiyorum ya. Aslında oyunun diyalogları yetene- yeterli de. Sanki daha fazla diyalog daha iyi olabilirdi. Misal Osmanlı senaryosu modunda olduğu gibi orduya girme, ordudan çıkma falan filan. Ve en çok istediğim şeylerden biri de Coop abi. Ya hani şu Karladya haritasında Coop oynasak yeter ya. Çok güzel olur hatta. Öyle bir mod var mı bilmiyorum da bir ara duymuştum. Hani Lezalit'in yerine ya da yandaşların yerine yanındaki arkadaşın geçiyor falan filan diye de. Oyunun kendisinde Coop desteği olsa harika olur ya. Zaten ağzımızın suyunu akıta akıta oynuyoruz oyunu. Oyun acayip güzel. Şimdi efendim sürüden ayrılan koyunu kurt kaptı ve e, Mahmud'u indirdik aşağı. Şimdi Lord Brenz'le birlikte üç kişi Halife Muktedi'ye gireceğiz. Kurbanlık danaya girercesine. Biraz daha bekliyorum ki adamım yakınlaşsın. Lord Brenz girdi sadece. En arkadaki adam giremedi. Eskiden bir savaşçı olan arkadaşım çok hasta. Gebersin. Geliyor musun? Kardeş. Lord Brenz. Leopold. Lord Brenz ve askerleri sizin tarafınıza, yanınıza katıldı. Leopold gelmiyor mu oğlum? Bir saniye, o zaman önden Leopold girsin. Leopold gir. Leopold'un yanına. Bir saniye. Brenz gir. Rolf sinirli mi gözüküyor? Rolf soyunun erkekleri savaştan kaçmaz. Lan biz sos gireceğiz işte savaşa. Stratejik giriyoruz.
Bilesiniz diye söylüyorum. Sa- sa- kaçma diye bir şey yok arkadaşım. Savaştan kaçmıyoruz. Taktik diye bir şey var. Bir bodoslama dalarsın sığır gibi, gider dayak yiyip gelirsin. Bir de taktikle dalarsın. Misal şu an bizim yaptığımız bodoslama dalma. Kesinlikle bodoslama dalma. Ulan benimkiler ne, süvari mi, okçu mu? Bu ne lan? Derebeyleri mi? Ha, önden gidenler derebeyleriymiş. Herkese hücum ettirdik. Bir şey değişmedi ki moruk. Herkese hücum ettirdik yani. Abi ben attan ineceğim ya. Oh be, şu basit mekaniği özlemişim abi. Sürekli Osmanlı senaryosunda kalkanla ittiriyor ya. Oo, oo sıkıntı. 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 bir milyon kere Warband. bir milyon kere Warband. Dis attım. Şu an hangi oyuna dis attığımı bilenler biliyor. <clears throat> Bir de abi hani şey başında dedik ya, bu video çekmek yetenek işi diye. Ya yetenek işi derken hani dediğim gibi yeteneksizsiniz, Türkiye'deki gibi böyle aham şaham yeteneklerden bahsetmiyorum. En basitinden yaptığın şeyin bilincinde olman gerekiyor abi. Yani ben video çekenlerin e, bazılarının gerçekten bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Misal şu an benim yediğim kargı gibi, bunu bilinçli yapmadım. Evet, çok fazla çene çalınca fokus gidiyor. Fokus gidince dayağı yiyoruz. Ulan üç yüz kırk yedi askerim varmış ya. Tamam, dal. Bitti. Yardımınız için teşekkürler. Ne demek, ne demek. Almayacağım. Sonra terfi ettirmeye uğraşamam. Şimdi ne kaldı abi bak. Ne yaptık? Koskoca kuşatma ordusunu böl ve parçala taktiğiyle geberttik. Tek tek şey yaparsan mücadele edemezsin abi, baş edemezsin. Ayırıp ayırıp döveceksin. Ayırıp ayırıp ıslatıp ıslatıp döveceksin. Bak misal. Şuna ben bir giriyorum abi. Lord Brens geldi, Leopold gelmiyor bak. Leopold itinayla gelmiyor, görüyor musunuz? E ben Leopold'u atarım o zaman. Vatan hainliğinden suçlu bulur atarım vallahi. Benle niye dalmıyor Leopold? Lord Brenz'e can feda tabi. Lord Brenz'le bizim ilişki yüzde yüzlendi galiba. Neyse şunu da indirelim arkadaşlar aşağı. Bölümü daha sonra sonlandıralım. Bayağı özlemişim Warband oynamayı ya. Ah bir de karga vuruşu yemeyeydim. Ya gelir gelmez hoş geldin hediyesi olarak kargı vuruşu atmaya vardı bana. Güzel olabilirdi de. Sağlık olsun, şimdi de güzel oldu. Gördüğünüz gibi Halifeliğin ordusunu, Abbas Halifeliğinin ordusunu e, stratejik olaylarla parçaladık arkadaşlar. Çok büyük strateji yaptım Allah'tan. Kendime doğru çektim abi. Ya birazcık grubu yem olarak kullanacaksın, tamam mı? Senin askeri sayın az olduğu zaman karşıdaki gaza gelip sana kafa atıyor. O kafa atmasını lehine kullanacaksın abi. Çekip çekip indireceksin aşağı. Bak ne oldu? Halife Muktedi tek kaldı, indi. Ya tek yakalayacaksın böyle. Çoklu saldırıp tek yakalayacaksın.
İcabında düşman fazlaysa vur kaç taktiği. Vurup orduyu zayıflatacaksın abi, sonra gidip tekrar ordu alıp tekrar geleceksin falan böyle. Ya bu tarz şeyler e, uzmanlık alanım. Ayıptır söylemesi, e, generalliğimi Karladya'da yaptım. Ya referans olarak yani ayıptır söylemesi Anadolu Selçuklu Devleti'nin ben Maraşeliydim de bir kargı daha yemeseydim çok güzel olabilirdi. Çok güzel olurdu ama maalesef yine kargıyı yedik aga. Tam saldırıya geçsinler hadi. Bitti mi? El Muntasır kaçtı mı? Benim can kalmadı. Can kalsa yine döverdim de. Evet e, arkadaşlar. Bir bölümünde burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Ve e, bunun gibi daha çok video izlemek istiyorsanız ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağı yukarı bine yakın videom var. Hepsi oynatma listesinde kategorize, kategorize, kategorize edilmiş vaziyette. Yani nedir abi? Neyi izleyeceksen bölümlerini ard arda bulup kesintisiz bir şekilde izleyebilirsin. Ee, hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşürüz.